Kayıt olmak için buraya tıkla. Tayo'nun kanalına üye ol ve en yeni videoları ilk gören sen ol.
Teşekkürler Bayan Örmen.
Küçük otobüsler okula gidiyor.
<laughs> Biri üstüne bassa nasıl kayar ama.
Evet.
<laughs>
<laughs>
O olamaz, geç kaldım.
İşte geliyor.
Hadi saklanalım.
Ha? Ha?
<laughs> Şuna bak.
Ha?
Ah!
Hayır.
Ah! Ah! Lani, iyi misin?
Evet, iyiyim Bayan Örmen. Birileri yere bir şey dökmüş olmalı.
Yere mi?
Hı hı.
Aa! Bu motor yağı değil mi? Hı?
<laughs> Bu çok eğlenceli. <laughs>
Evet.
Sürat, parlak, siz yaptınız.
Oh. Ee,
Lani az kalsın yaralanıyordu.
Özür dileriz.
özür dileriz.
Bugün şekillerin ve tekerleklerin çeşitlerini öğreneceğiz. Görmüş olduğunuz daha önceki derslerimizde
Lani çok komik görünmüyor muydu?
<laughs> Hayır, daha çok şöyleydi.
<laughs>
Ha? Ne oldu Rogi?
Şunlara bak.
Ha? <laughs> O da ne?
şu resme bakarsanız... Ah,
Böyle miydi?
çocuklar, yine mi dalga geçiyorsunuz? Arkanızı dönün ve hareket etmeyin.
<laughs> Peki.
Aa, peki.
Bugünkü dersler bitti.
Yaşasın!
Sonunda bitti.
Hadi gidip oyun oynayalım.
Sürat, parlak, siz henüz gitmiyorsunuz.
Ha?
Neden?
Koridoru o hale siz getirdiniz. O yüzden siz temizleyeceksiniz.
Aa, tamam. Aa, oyun oynamak istiyorum.
İşimizi hızlıca bitirelim, sonra oynayalım. Çok hızlı olalım.
Ha? Ha? <laughs> Hey, parlak. Ha?
Aa, bu köpükler de ne böyle? Aa. Aa. Aa.
Çok heyecanlı.
Çok heyecanlı.
<laughs> Oo.
Sürat, parlak.
Oh.
Ah, ne yapıyorsunuz siz?
Aa, e, e, temizlik yapıyoruz tabii ki.
Evet öyle.
<laughs>
<laughs>
Ha? Siz ikiniz yok musunuz?
Ertesi sabah Parlak ve Sürat'e ceza olarak bir görev veriliyor.
Oh. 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 Neden bu kadar erken saatte yapıyoruz ki?
Bayan Örmen'in bizi sevmediğini biliyordum.
Ne, değil mi? Ah.
Tamam, her şey yüklendi.
Hı hı.
Ah.
Ana.
Ana.
Oh.
Merhaba.
Merhaba Kalp.
Merhaba.
Evet, ikiniz de bunlardan birer tane alın.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Çok iyisiniz. Öğretmeninize sabah erkenden yardım ediyorsunuz.
Evet öyleler.
Evet, tabii ki. Biz çok güçlü ve havalıyız.
Ayrıca çok hızlı olduğumuzu da unutmayın.
<laughs> Öyle mi?
Tabii ki öyleyiz.
Sonra görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah, bu çok ağırmış.
Çok az kaldı. Ha, o da bir şey mi? Benimki çok daha ağır.
Hadi oradan. Benimkine baksana.
Ha?
Hı. Hı.
Ha?
Bak, bende ne kadar çok var.
O kadar çok değil.
Ha? Ha. Hayır!
Ha, hayır, tut onları.
Hayır! Oh! Ha, dikkat edin.
Aa, aa, şimdi ne yapacağız?
Aa, olamaz. Bilmiyorum. Önce gidelim buradan.
Aa, Sürat!
Ah. Ah.
Bekle!
Rookie ve Pet ihbar üzerine sokağı temizlemeye gider.
Şu tarafa geç lütfen.
Ah, huh, sonunda bitti.
İyi iş çıkardın Ruki.
Ha?
Rocky, Pet, neler oluyor?
Ha?
Bu lastikler bir anda sokağa dağıldı ve ortalığı birbirine
Ha? Aa,
Hı hı.
kattı.
lastik mi? Bu lastikler sürat ve parlaktan istediğim lastikler değil mi?
Ha?
Bunu sürat ve parlak mı yaptı yani?
Ha?
Ha?
Ne yapacağız şimdi?
Ha?
Gidip onlardan özür mü dilesek?
Ha? Hayır, çok kızacaklardır. Hmm, ah şu çocuklar.
Sürat ve parlak nerede peki?
Aa, bilerek yapmadıklarına eminim.
Ama...
Hmm.
Onlarla konuşup anlamalarını sağlayacağım. Sürat ve parlağa güveniyorum. Bazen biraz yaramaz olabilirler ama onlar iyi çocuklar.
Ah.
Aa,
Ah. Hmm.
Hmm, o zaman bunu size bırakıyoruz Örmen.
Ee, e, tamam, peki o zaman.
Teşekkürler Rookie, Pet.
Hmm.
Ah,
Bayan Örmen.
Bayan Örmen.
çocuklar.
Ah, şey, lastikler bir anda yanlışlıkla yola döküldü.
Aa,
Değil mi Parlak?
evet.
Ah.
Tamam. Herkes arada bir hata yapar.
Aha, aha.
Oh.
Çok şaşırmış olmalısınız. Bir dahaki sefere daha dikkatli olun.
Tamam.
Tamam.
Küçük otobüs Tayo.
Hıh, bize çok kızacak sanıyordum. <laughs>
Ah, evet. Sürekli sorun çıkarıyorduk.
Oh. <laughs> Evet, haklısın aslında ama...
Ve o yine de bize inandı.
Ha?
Sürat.
Ha?
Onu hayal kırıklığına uğratmayalım.
Ha?
Nasıl değişebileceğimizi herkese gösterelim.
Değişmek mi? Ha?
Evet, dalga geçmeyeceğiz ve insanlar için iyi bir şeyler yapacağız.
Aa, tamam, çok zor olmasa gerek.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Çocuklar, Sihirbaz Joey bugün okulumuzu ziyaret edecek.
Vay canına, çok eğlenceli olacaktır.
Ama bir sürü sahne eşyası olduğu için birinin onu gidip almaya gönüllü olması lazım.
Bayan Örmen, ben giderim.
Ben de giderim.
Sahi mi?
Evet, bu işi bize bırakın.
Şimşek kadar hızlı olacağız.
Daha çok bela açacaksınız bence. Evet. Sürat ve parlağa güvenemeyiz.
Hayır, bu sefer çok iyi olacağız Tayo.
Merak etmeyin Bayan Örmen, bu işi bize bırakın.
Hmm. Tamam. Umarım iyi bir iş çıkarırsınız.
Yaşasın, teşekkürler.
<laughs>
Joey.
Merhaba.
Atla hadi.
Ha, herkes seni bekliyor.
Öyle mi? O zaman acele edelim.
Ha? <laughs> Bu görevi iyi yaptığımızı görünce Bayan Örmen çok memnun olacak.
Evet, kesinlikle. Acele edelim.
<laughs>
Aa, aman tanrım. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Neden duruyoruz?
Olamaz.
Neden duruyoruz?
Hayır. Hey, dur gitme. Hey.
Yakalayamazsın, yakalayamazsın.
Ruki ve Pet'i mi arasam?
Evet. Aa, Ruki ve Pet'i mi?
Onlar öğrenirse başımız büyük belaya girer. Oo. Parlak, hadi kaçıp gidelim.
Ne? Sürat!
Ne yapıyorsun? Hadi gidelim.
Hayır. Söz verdik Sürat.
Söz mü?
Hı hı. Bayan Örmen'i bir daha üzmemeye söz verdik.
Ha.
Sürat ve parlağa güveniyorum.
Ha? Haklısın. Söz verdik.
Hadi ortalığı toparlayalım.
Tamam, hadi yapalım şu işi.
Hı?
Ha, yakaladım seni. <laughs>
Yakalandım, yakalandım.
Aa, ama sahne eşyalarım ne olacak?
Yavaş yavaş. Şimdi biraz sola alır mısın lütfen?
Ha?
Yavaş ol. Dikkat.
Vay canına.
Sokak Parlak ve Sürat'in yardımlarıyla güzelce temizlendi.
Çok iyisiniz çocuklar.
Hadi gidelim artık.
<laughs> Tamam o zaman.
Gidelim, gidelim.
Neler oluyor?
Neden daha gelmediler?
Sihirbazlık numaraları görmek istiyorum.
Neden bu kadar geciktiler acaba?
Böyle olacağını biliyordum.
Oo. Sürat ve parlağa göndermek iyi bir fikir değildi.
Hmm.
Açıkçası muhteşem Rogi gitmeliydi bence.
Biraz daha bekleyelim çocuklar, tamam mı?
Tamam.
Umarım kötü bir şey olmamıştır.
Bayan Örmen, biz geldik.
Herkese merhaba.
Neden bu kadar uzun sürdü?
Yolda bazı şeyler oldu.
Ama artık sorun yok. Hmm.
Sürat, Parlak.
Aa.
Hmm.
Ruki ve Pet'in burada ne işi var?
Sürat ve Parlak yine ortalığı mı karıştırdı acaba?
Rocky, Pet, yardımcı olabilir miyim?
Hmm. Hmm. Ee, şey, bugün sokak yine birbirine girdi.
Yine mi?
Çünkü...
Ama süratle Parlak ortalığı çok güzel toparladı.
Aa, gerçekten mi?
Tabii ki. Arkadaşlarına sihirbazlık gösterimi sunabilmem için gerçekten çok çalıştılar.
Vay canına!
Evet.
<laughs>
Şimdi, anladım.
Şimdi
Bunu bilmiyordum işte.
Hepsi sizin sayenizde oldu Bayan Örmen.
Bize güvendiniz.
Ah Sürat, Parlak.
Hem de sürekli yaramazlık yaparken. Teşekkür ederiz Bayan Örmen.
Hiç önemli değil. Yapabileceğinizi biliyordum.
Ah, çok duygusal bir an. Hadi şimdi gösteri başlasın. Parlak, gösteri eşyalarım nerede?
Olamaz. Oh, onları sokakta bıraktım.
Ne?
Hemen döneceğim.
Oo, ben de geliyorum.
Çocuklar! Ah.
Çocuklar, sakın hız yapmayın.
Sürat ve Parlak sonunda huylarını değiştirdi. Teşekkürler Bayan Örmen.
Muhteşem bir ikili.
Güzel bir sabah ve küçük otobüsler beden dersinde.
Tamam, bugün önümüzdeki arkadaşımıza lastikle pas vermeyi deneyeceğiz.
Eğlenceli görünüyor.
Evet.
Tamam o zaman başlayalım mı?
Evet. Evet. Tayo, al bakalım. <laughs> Üzgünüm, iyi misin?
Bu da sonuncu Speed.
Hiç sorun değil. Evet.
Güzel.
Vay canına, siz gerçekten iyisiniz. İkiniz gerçekten muhteşem bir ikilisiniz.
Herkes harika değil miydi? <laughs> Evet.
<laughs> Shine?
Ha? Aklında ne var Speed?
<laughs> Şuna bak. <laughs>
Ha? O da ne?
Bu arkadaşlık rozetimiz.
Vay, havalı.
Sana da bir tane getirdim. İşte.
Vay. <laughs> Teşekkürler Speed. <laughs> Gerçekten bayıldım.
Shine, biz ebediyen birlikte olacağız. Anladın mı?
Elbette. <laughs> Merhaba çocuklar.
Ha? Shine.
Şuna bakın. <laughs> Havalı değil mi?
Bu da ne?
Arkadaşlık rozeti. Speed bana hediye etti.
Arkadaşlık rozeti mi? Bana döküntü gibi göründü.
Ne?
Ha?
Döküntü mü dedin? Ha?
Bu öğretmen.
Size anlatmak istediğim özel bir şey var. Shine.
Evet.
Lütfen öne çık.
Tamam.
Speed, neler oluyor?
Bilmiyorum.
Evet çocuklar, sınıfımızdan Shine inanılmaz arabalar yarışmasına katılmak için seçildi. Shine kazanırsa deniz aşırı yerlere gidip model olarak çalışacak.
Sahi mi Shine?
Deniz aşırı mı?
Shine, sonuçlar için sabırsızlanıyoruz.
Evet, elimden geleni yaparım.
Shine deniz aşırı yerlere mi gidecek?
İyi günler. Hoşça kal. Speed, gidip yarışmaya hazırlanacağım. Gelmek ister misin?
Ha? Tamam. Ee, Shine, yarışmaya ne zaman başvurdun?
Daha bir süre önce yarışmanın afişini görüp başvurdum.
Ha?
Aslında hayalim Leo gibi bir yıldız olmak.
Leo mu?
Evet, birkaç yıl önce... Oh! Yolda giderken bir tezahürat duydum.
Ha? Neler oluyor?
Leo!
Ben de seslerin oh. geldiği yere gittim. Ve... Oh. Leo oradaydı.
Hayranlarına bir şey söylemek ister misin?
<laughs> Hepinizi seviyorum. Hmm.
O gün Leo'yu izlerken Leo gibi bir yıldız olmaya karar verdim. O yarışmayı kazanıp model olacağım.
Oh, anladım.
Bunu yapacaksam şık görünmeliyim.
Ha?
Acele et Speed. <laughs>
Tamam.
Speed ve Shine yarışmaya hazırlanmak için Hana'yı görmeye gitti.
Yarışma mı?
Evet. Yarışmaya girmek için gösterişli olmalı ve fotoğraflar hazırlamalıyım.
Ha.
Sahi mi? <laughs> Tamam, yardım ederim.
Vay, teşekkür ederim Hana.
Hmm, seni nasıl süslesek? Aa, bu harika olacak. Bekle.
Tamam.
<laughs> İşte.
Vay canına.
<laughs>
Ha? Vay canına.
<laughs> Shine'a takıp nasıl göründüğüne bakalım mı?
Tamam. Speed, bekle biraz.
Tamam.
<laughs> Bence Shine'a bu çok yakışacak.
Hmm.
Öyle değil mi?
Ha? Evet. Shine deniz aşırı yerlere giderse artık beraber oynayamayız.
<laughs> Millet, sizi seviyorum.
Shine, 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 Shine.
Oh, Shine geri gel. Hayır, hayır, hayır. Ah, hayır, hayır. Shine kazanmayacak.
Speed.
Ha?
Nasıl görünüyorum? <laughs>
Vay canına.
Shine çok havalı görünüyorsun.
<laughs> Değil mi?
Evet, bence Shine kazanacak.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ha?
Oh, hayır. Çok iyi görünüyor.
Speed, Peki nasıl görünüyor?
ha?
Sence iyi görünüyor muyum?
Evet, ha? İyi görünüyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim Hana. Gerçekten çok beğendim.
<laughs> Ha, güzel.
Ama Hana, O rozeti takmaya devam edecek mi?
ha? Ee, şey...
Yarışma sırasında onu çıkarmayacak mı?
Süslenen Shine, Hana'nın yardımıyla fotoğraf çektiriyor.
Hmm.
Güzel. <laughs> Shine, gerçekten iyisin. <laughs> Tamam.
Yarışmayı gerçekten kazanabilir.
Aa, sanırım.
Çok güzel.
Hmm.
Çok iyi görünüyor. Elbette kazanacak, değil mi? <laughs> Bu çok eğlenceli.
Evet, çok doğru.
Eğer Shine giderse onu bir daha göremeyeceğim.
Hmm. Ha? Shine, bekle.
<laughs> Sorun ne Hana?
Ee, bu rozeti çıkarma konusunda ne düşünüyorsun?
Ha?
Şu anki görünüşünle pek uygun değil.
Aa, tamam, o zaman çıkar.
Arkadaşlık rozetimizi mi çıkarıyorsun?
Hmm.
Ah.
Galiba Shine'a göre yarışma arkadaşlığımızdan daha önemli. Ah.
Ne düşünüyorsun? Daha iyi görünüyor değil mi?
Evet, daha iyi görünüyor.
Ben gidiyorum.
Ha? Hemen mi?
Ha?
Ah, çok iyi göründüğüm için beni kıskandın değil mi?
Oh.
Aa, aa, Shine, bunu söylediğine inanamıyorum.
Ha? Speed? Nereye gidiyorsun? Oo.
KÜÇÜK OTOBÜS TAYO.
Fotoğraf çekimini tamamlayan Shine garaja geri döner.
Oh. Ha? Speed neden kızdı?
Hmm.
Oo.
Eski görünüyor. Shine, bunu atabilirim değil mi?
Aa. Aa, hayır.
Ha?
O Speed'le taktığımız arkadaşlık rozeti.
Aa, aha, anladım. Affedersin.
Eh, sorun değil.
Bu arada Shine, kazanırsan deniz aşırı yerlere mi gideceksin?
Oo.
Hı hı.
Gidersen Speed çok üzülecektir.
Öyle mi?
Evet, her yere birlikte gidiyorsunuz.
Hmm. Ha?
Ha?
Sen burada olmazsan Speed muhtemelen yalnız hisseder.
Aa, ha? Aa, aa, aa.
Evet.
Shine, biz ebediyen birlikte olacağız. Anladın mı?
Elbette. <laughs> Aa, yani Speed ayrılacağımız için üzüldü.
<laughs>
Aa, Hana, bir iyilik yapar mısın?
Ha? Tabii, neymiş?
Ertesi gün küçük arabalar okulda toplandı.
Çocuklar, Shine yarışmaya gitmeden önce veda etmeye geldi.
Acaba nasıl bir tarz yaptı? Onu dün gördüm ve harika görünüyordu.
İçeri gir Shine.
Herkese merhaba.
Ha? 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 Bu arkadaşlık rozetimiz. Shine!
Bu da ne?
Çok tuhaf.
Çocuklar, kazanıp gelmek için elimden geleni yapacağım. Beni izleyin. Speed.
Ah, Shine, neden aniden aksesuarlarını değiştirdin?
<laughs> Çünkü arkadaşlığımızdan daha iyi bir şey yok.
Shine, sen bir harikasın. Kazanıp deniz aşırı yerlere gitsen de beni unutmazsın.
O elbette. Sen hep kalbimdesin. Daima.
Shine.
Speed.
<laughs>
Böyle görünürken kazanması mümkün mü?
Muhtemelen değil.
Hmm.
Ertesi gün küçük otobüsler ve Speed yarışmayı izlemek için garajda toplandı.
Ve şimdi kazananı ilan etme zamanı geldi. Bu inanılmaz arabalardan hangisi kazanan olacak?
Yarışmaya gerçekten o şekilde mi katılmış?
Sessiz olun, kazananı ilan edecekler.
Ve yarışmayı kazanan...
Lütfen Shine.
Ace!
Ace mi?
Tebrik ederim. Şimdi Ace acaba gelip izleyicilerimize birkaç kelime söyler misin?
Gördünüz mü? Kazanamayacağını söylemiştim.
Olamaz.
Çocuklar.
Ha? Shine. Çok iyiydin Shine.
<laughs> Sağ ol.
Ne demiştim ben sana?
Ha?
O rozeti takarken kazanamazsın.
Rocky!
Ha?
<laughs> Aslında kazanmamamın daha iyi olduğunu düşündüm.
Ha? Gerçekten mi?
Kazansaydım sana verdiğim sözü tutamayacaktın.
Söz mü?
Unuttun mu? Ebediyen birlikte olmak.
Aa, aa, aa. Shine.
Speed.
Size söylüyorum, bu ikisi muhteşem bir ikili.
Sen gerçekten çok özel bir arkadaşsın.
Yine başlıyorlar.
Speed ve Shine'ın ayrılmasının gerekmemesi rahatlatıcı. Sakın arkadaşlığınızın değişmesine izin vermeyin.